Abi yine internet gitti. Yani ben diyecek hiçbir şey bulamıyorum ya. Söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum ya. Vallahi de billahi de ya. Bu ne ya? Söyleyecek hiçbir şey bulamıyorum. Vallahi de billahi de. Şu kaldığımız yerden devam edelim. Yani ben biraz oynadım ama savaştayım hala. Uf, iyi charge verdik ha. Oyda çok azalmış lan bizim general. Bunlar burayı yıkmaya çalışıyor. Yıktılar. Buraya da hücum ediyorlar. İlginç. Evet. Düşman generali ölmüş sonunda. Aldık ya savaşı. Şu kaldı bir tek. Bak şöyle yapalım. Sen buraya gel. Sen buraya gel. Sen de burada kal.
Hadi oğlum ateş. İyi bari sıktık.
The enemy tremble before our superior numbers.
E yani. Vallahi Malatya'yı ben gözden çıkarmıştım ama demek ki çıkarmayabilirmişiz yani. Alınabiliyormuş.
Enemy units have returned to the battle.
Sık ağam. Ateş! Adamın içinden geçti ya. Of of. İyi şey çıkıyor ya, kan çıkıyor. O alan bir kişi kaldı. Puf. <laughs> Adamı oklarla tecavüz ettiler resmen. Bir bu mu kaldı şimdi? Nereye kaçıyorsun ya? Ha, bu bizim ilk baştaki şurada oklaştığımız, okuştuğumuz bodyguard.
A unit has used all available ammunition. Damn! Our ambush troops have been detected.
Dayı hadi bırak dayı ya. Bunu yoymayalım. Ay.
Hele şükür ya. İyi ve bunu da aldık ya. üç yüz yetmiş dokuz losses. Adamlarda ordu kalmadı ama. Yani. Koşravu. Para lazım ya. Bu da lazım aslında. Hadi bunu alalım. İsyancıyı kesmiş olduk. Böylece Antakya'nın ordusunu da yok etmiş olduk. Onu bir, bir daha bir patlatayım o Antakya'nın ordusunu. Antakya'ya bir, bir daha girelim. Hayda, general mi ölmüş? Bu güzel aslında bak. Tuğrul'u alalım. Malatya'da yine bir... Oğlum neler neler olmuş lan bir turda. A worthy bride. Tamam evlensin ya. Bizim kral mı öldü? Yo. Kaykubat mı? Ana Keykavus ölmüş lan hakikaten. Keyhüsrev. Alaaddin Keykubat. Keyhüsrev bu. Kaykubat. Keykavus. Tuğrul Davut. Hmm. Hmm. Şimdi dokuz yüz para var. O da kaçtı? Demek kralı öldürmüşüz orada ya. Şuraya bir girelim. Antakya. Oha.
Açar mısın şeyi, koltuğu?
Niye?
Koltuğu açar mısın?
Ha tamam. Pardon. Pardon arkadaşlar. Şimdi buraya geldik ama iyi ettik mi etmedik herhalde. Biz Kayseri'ye geri dönelim. Burada yine isyancı çıkacak. Acaba şimdi barışır mı Antakya? Gürcistan. Ya gireceksin alacaksın abi ya oraları.
Şey, çantayı.
Hı.
Çantayı ver.
Şu çantayı mı?
Bir de poşeti var.
Bunu mu?
Ay, o çantayı bir poşeti ver, oradaki poşet. Poşet!
Tamam. Evet, Ankara'da isyan var diyor.
Var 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 var.
Kayseri'de üç tur boyunca public order sağlaması yardımı yapılacakmış. Şuradaki çocuk öldü değil mi az önce? Davut, evet, onu fark ettim. Şu kırmızı çizgi arkadaşlar bunun e, yasal olmayan evlilikten olduğunu, çocuğu olduğunu gösteriyor. Bak adamın karısı var. Yasal olmayan evlilikten çocuğu olmuş yani. Bilemem. Bu kimin isyancısı? Ottoman Rebels. Oo, bu başarılı olursa Osmanlı mı kuruluyor demek. İlginç.
Ama eyalet sisteminin kaldırılması bence çok büyük sıkıntı yaratmış. Yani şehirleri e, belki şey anlamında güzel olmuş. Yani bazı kişiler öyle düşünebilir. Hani e, eyalet sistemi kalkınca oyundan yani her şehir istediğimiz gibi o yapıyorsan yanlış abi. Bence eyalet sisteminin kalkması bu oyundaki asayişin bir numaralı sorunu. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü hepsinde üç tanesinde de ek, e, olan binalar, cartlar, curtlar hepsi birbirine etki ediyordu. Şimdi hani yanındaki şehre etki eden şeyler, binalar falan var ama yok yani hani doğrudan e, eyaletin asayişini kontrol etmek daha kolay. Bu şekilde parça parça kontrol etmek daha zor. Buraya bir vali atayabilirsek bir vali atayalım ya. Para etmiyor diyor. Keykubat özellik kazanmış ha. Hmm. Evet. Antalya'da iç savaş. Sürekli böyle az, e, isyancı çıkacak. Biz isyancıyı döveceğiz. Böyle mi ol- olacak yani bu oyun sürekli bu şekilde mi gidecek? Ay, yanlışlıkla bastım ya. Otomatiğe basacaktım. Ya bu oyun sürekli böyle mi gidecek acaba ya? Yani isyancı çıkacak, isyancıyı keseceğiz. İsyancı çıkacak, isyancıyı keseceğiz. İsyancı çıkacak. Yani hiç genişlesek bu sefer aldığımız yerde yine asayiş zayıf. Yine aynı terane. Yani farklı bir şey yok. Yani.
Hemen şuradan. Gel abi. E, saldıran biziz gerçi ya, doğru. Naffatun mu? Oy, can yediğim. Ağzını yediğim.
The enemy should know when the odds are hopeless.
Naffatun'a sık abi. Biri atlıya sıksın, biri Naffatun'a sıksın. Naffatun çok sağlam zayiat verdirebilir bize. on yedi. Bayağı azalttık ya Naffatun'u. Ay çok kötü oldu.
Enemy units have rallied and returned to the battle.
Oha lan. Çok dandikmiş onun birimi herhalde. Şu generali kesemediler mi hala ya? Biriyle alevli ok atalım. Atmıyor alevli. Of, Enemy İzzet. Tamam. Aleykümselam Enes. Neyse dur. Ee, Hakan, Melih. Atlı Okçu Mesut hoş geldin. seksen yüz tur sonra biraz düzelir eğer doğru binaları yaparsan. Ottoman Rebels parası, onu ben de bilmiyorum. Şöyle rahat izlemek varmış. Ve eyvallah <laughs> Samet Hocam. Aynen ya, değil mi? Savaşı böyle hep bir asker mi kaybetmişiz lan lan tüh ya. Onu da kendimiz öldürmüşüz herhalde. Adamlar öldürmemiş. Hakikaten ha. iki yüz doksan sekiz para veriyor. Ver abi ver. Zaten yok olacak. Ya olmadı. Ben patlatırız onu ya. Özellikle kazanırız. Bir kafa keselim. Ya bu, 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 bu nasıl sokuyorsun abi elinde? Balta lan o. Balta öyle girer mi lan? Şimdi ordu morali artı üç. Replenishment'a vermiştik daha önce. Attack rate bu güzel olabilir. Bence de. Aslında şuraya girsek güzel olur da. Oo Hacı abi sen özellik mi kazandın? Zeal olabilir. Spirit. Hayır. Hayır. Hmm. Tamam. Konya'ya girelim. Bu bitmiş. Hmm. Şu Grand Mosque'ya geçelim. Para olacak mı ki Mesut ya? yüz tur sonra diyorsun da paramız olacak mı yüz tur sonra? Ottoman Rebel ellemeyelim hocam. Vallahi oğlum ülkenin ekonomisi çöker, ülke biter, batarız lan. Vallahi ben de merak ettim de.
Biz diğer turda onu buraya getiririz. Malatya'da ne yapacağız bilmiyorum yani. Adamlar da barışmıyor be abi.
Speak quickly.
Yani oradan buraya ordu getirip savaşmak. üç şehri var. on altı, on altıncı sırada. Eyüp'ün on üç şehri varmış. Teknolojiden yüzde beş var. Onu seçer misin? Gelir için öyle mi? Hangisine? Ha. Construction cost. Şu mu? Enables building diyor. Bu yüzde on parayı arttırıyor. Bu yüzde beş maliyeti azaltıyor. Hangisini? yüzde on en üstte. Ha, tamam, anladım. Mantıklı, evet. Şimdi
Return to your and prepare That is now only duty.
bu ne abi? Savaş mı açıyorsun? Eyvallah. Kilikya savaş açıyor bana. Eyvallah ya. Ticaret de bitti. Ermenistan falan ilerledikçe mi açılıyor diğer devletler? Yoksa savaş ilan edilerek mi? Vallahi ilk defa oynuyorum ben de Esat. Yani böyle bir cebelleşelim diye oynuyoruz ama Aa, Mesut'un aslanlarına attrition yedirmişiz.
We fight for you, my lord.
Of. Bu da var ya, bekledikçe şey yapıyor. Bunu kesmemiz lazım bence fazla güçlenmeden.
My lord. Set up war. We fight for you, my lord.
Hmm, aslında şöyle yapalım bence. Bu ordu çok da sağlam bir ordu değil.
At your command.
Ordu daha sağlam. Şu orduyu buraya çekelim. Bu orduyu da oraya çekelim.
Is that all, my lord?
Hmm.
Ready for orders.
Tamam. Buna evet. Evet, Keycode. Aferin zaten. Aferin, böyle salak salak özellikler <laughs> kazan ya. <laughs> Bu ne oğlum lan?
How can I serve you?
Hacı dayı. Şurayı bir gözünü seveyim bir şey yap ya. Bir yay İslamiyet bir yüzde seksen doksan olsun ya. Yok abi yok. Tarsus'ta güzel para var alırsan. Hmm. Abi harita neden öyle garip? Aleykümselam Atilla Han. Harita nasıl garip onu anlamadım. Neyi garip? Uzsof Joshi ile Tolu Moğollar'da herhalde değil mi? Hocam hallettim script'i Türkler için. Tamamdır Emir. O oyunu ben bir yükleyeyim yarın.
I you, my.
Yine isyancılar gelmiş Malatya'da. Diyor ki turn remaining. Assassinate the Andrikonos.